Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda da karnabahar turşusu yapacağız. Şöyle orta boy bir karnabaharım var. Karnabaharlarımı ayıkladım, güzelce yıkadım, doğradım şöyle. Şimdi üzerine sıktığım bir limonun suyunu şöyle döküyorum. Ve üzerine kaynatmış olduğum sıcak suyu böyle bu suyla beraber 10 dakika bekletiyoruz karnabaharlarımızı. Limon sıktığımız için karnabaharın o değişik bir kokusu var. O gidecek. 10 dakika hem yumuşayacak hem böyle bekleyecek. Bembeyaz oldular. Süzdürdüm. Kavanozlarımızı dolduralım. Şöyle 2,5 litrelik bir kavanozum var. Dibine 5-6 sarımsak atıyorum. Kereviz yaprağı atıyorum dibine. Ve şöyle 15-20 tane nohut atıyorum. Ve karnabaharlarımı doldurmaya başlıyorum. Karnabaharlarımızı limonlu suyla yıkadığımızda o kokusu gidiyor. Güzel lezzeti oluyor. Mutlaka o şekilde yapın. Kavanozlarımı doldurdum. Şöyle bir çay kaşığı limon tuzu, 2 tatlı kaşığı toz şeker ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı kaya tuzu. 1 su bardağı üzüm sirkesi. Şöyle buzdolabı poşetini ikiye katlıyorum. Ağzına şöyle sıkıca kapatacağım. Kavanozumu iyice sıkıştırıyorum. Kanalımı izleyip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Afiyet olsun.